Merhaba sevgili Webtekno takipçileri, şu anda ofiste patronumuzun odasından sesleniyorum sizlere. Çok çok enteresan bir mail geldi bize arkadaşlar. Bu mailde bir tane kadın arkadaşımız yolda yürürken birisinin onun önünü çevirdiğini ve bizim kanalımızın ismini kullanarak telefonları çiğnerse kendisine para vereceğini teklif etmiş. Şimdi gelin detaylara geçelim. Elimizde bu meseleyle ilgili bir ses kaydı var. Kısaca isterseniz o ses kaydına da bir bakalım.
Rahat davran. Rahat davranamazsan kesinlikle bu para ödülünü alamazsın. Önceden babalarımız belimi çiğne kızım falan derdi.
Aynen.
Korkma, her şey ayaklarında. Kalbini sıkı tut, daha iyi ödüller var. Bu ikinci ödül, tamam mı? Aman kalbini sıkı tut. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. yirmi bin lira ama sekiz saat bizimle olmak zorundasın. sekiz saat bizimle olmak derken mesela kapalı alanda sen ne dersen hayatta ne olacağı hiç belli olmaz.
Tabii.
Bu kadar basit. Ya bak YouTube'a gir, böyle şeylere ilgilen. Diyeceksin ki ya haklıymışsın, ilkten güvenemedim ama sonradan video izleyince ben de çok buna katılıyorum. Çünkü anında nakit para alıyorsun.
Webtekno belki olabilir.
Tamam.
Diğerlerini düşünmüyorum diyeyim.
Ha, diğerlerine düşünmüyorum. Ama düşünürsen de bunların ödülleri on beş yirmi bin, kırk bin olarak artıyor.
Hı hı.
İlk ben telefon testinden başlıyorum şuraya seninle. Sadece biz senin acaba güç dayanıklılık testinde başarılı olabilecek misin diye test ediyoruz. İnsanlar sadece sana değil, herkese söylüyoruz ama ben bir kişi olsun her zaman seninle devam edelim diye istiyoruz. Çünkü niye? Sen bize ilkten bir güvenirsen, paranı alırsan sizinle her zaman devam edersin. Doğru mu?
Doğru.
Biz senden sadece ayaklarını istiyoruz.
Şimdi arkadaşlar kaydı dinledik. Birazdan da bu olayın başına gelen kadın arkadaşımıza bağlanacağız. Her şeyden önce şunu belirtmem lazım. Biz Webtekno ekibi olarak çatı şirketimiz İzmo'da dahil olmak üzere herhangi bir koşulda yolda yürürken insanları çevirip merhaba biz Webtekno YouTube kanalıyız, şu telefonu ezin size dört bin T L verelim, şuradan beş tane takla açın size on bin T L verelim gibi şeyler asla ve asla söylemeyiz. Söylemeyeceğimiz gibi bunu asla tanımadığımız insanlardan da yolda yürürken talep etmeyiz. Çünkü birincisi bu yasal değil. İkincisi yani bu çok saçma bir şey. O yüzden aklınızda olsun. Yani yolda, çünkü bana bu durum birkaç kez mesaj olarak da geldi. Abi işte bize birisi geldi şunu yap bunu yap dendi. Fakat hiçbir zaman ses kaydı gelmemişti. Ben de işin açıkçası affınıza sığınarak da bunu belirtiyorum. Bu olayı çok ciddiye almamıştım. Ama daha sonra bir ses kaydı gelince ve ki para gerçekten cash olarak ele sayılınca dedim ki bir dakika, durum ciddi. Bunun bir videosunu çekmeliyiz ve bu durumdan insanları haberdar etmeliyiz diyorum ve şimdi gelin isterseniz ben kod adını Aslı koydum arkadaşımızın. Aslı Hanım'a bağlanalım, olay nasıl gelişmiş dinleyelim. Aslı merhaba, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Aslı şimdi biraz süreci merak ettik. Nerede geldi başına bu olay? Yolda mı yürüyordun, evde miydin, online'dan mı geldi? Hani anketör gibi kapınıza gelip merhaba biz bir şey satmıyoruz mu dendi? Na- nasıl oldu olay?
Otobüsten inip işe gidiyordum. Yolda yürürken kulaklık falan var. Durdurdu. Normal durmuyorum. Elinde telefon görünce hani dedim yardıma ihtiyacı var sanırım dedim. O şekilde durdum ben.
Anladım. Peki durdun. Sonra diyalog nasıl gelişti?
Bana bir YouTube kanalı olduğunu söyledi. Abone olmamı istedi. Ben de hani zaten az çok bildiğim bir şey olduğu için tamam dedim, hani olayım abone. İsmini istedim kanalın. Webtekno dedi bana.
Sonrasında ne oldu peki?
Ben zaten hani sizi tanıdığımı, abone olduğumu söyledim. İşte şaşırdı, bana şey teklif etti.
Seni bir videomuza o zaman konuk edelim falan dedi. Hangi telefonu denemek istersin dedim, işte şu telefon. O da e, tamam dedi, o telefonu sana getirelim, testini yapalım. İşte gel dedi, bir buçuk saat ayağının altında ez dedi, ben sana dört bin lira para vereceğim dedi, git sana dedi.
Telefonu bir buçuk saat boyunca ayağında ezmeni istedi.
Evet.
Şimdi ben burada hemen bir şey belirteyim. Bu arada arkadaşlar hani Aslı meselenin farkında, bir yandan da ses kaydı alıyor. Yani bizim olmadığımızın farkında. Hangi telefon olduğunu söyleyebilir misin bize?
Xiaomi Note on.
Bir buçuk saat boyunca ayağında ezmeni istedi. Ne kadar para teklif etti?
dört bin lira teklif etti. Nasıl inanacağım? Videolarda daha önce sizi hiç görmedim dedim. Şu şekilde kanıtlayacağım dedi ve cebinden bir peçeteye sarılı şekilde dört bin lira çıkardı, elime verdi.
Ciddi olamazsın. Para gerçek miydi?
Para gerçekti, evet.
Mesela çekimi ne zaman yapacakmış? Nerede yapacakmış?
Şöyle oldu. Daha sonra mesela dört bin lira az mı geldi dedi. Ben de işte baktım suratına, hani anlamadım ne demek istediğini. Bir YouTube kanalımız daha var dedi, fitness üzerine. Orada da eğer video çekmek istersen dedi, saat başına işte bin, şu an tam fiyat hatırlamıyorum. Toplamda yirmi dört bin vereceğini söyledi bana.
Webtekno Fitness mıymış onun adı?
<laughs> Yok, mesela fitness kanalının adını asla vermedi, hani bir şey söylemedi. Zaten YouTube'a girdiğimde de herhangi bir kanalının açık olmadığını gördüm. Zaten hemen ses kaydına başlattım. Dedim bu normal değil.
Abi.
Yani kesinlikle normal değil. Aslı şeyi merak ettim. Webtekno videosu izletti mi sana?
Webtekno videosu izletmedi, hayır.
Anladım. Yani bu ayakla telefon ezme muhabbeti, çünkü biz bir kere bunu yapmıştık. Lütfü'nün ayağına telefon bantlayıp yürümüştük. Sen de kanalın takipçisisin, biliyorsundur mu? Acaba dedim o videoyu mu referans gösterdi?
Yok, herhangi bir video referans göstermedi. Sadece adınızla benim yolumu çevirmiş bulundu.
Vay maşallah ya. Peki nasıl oldu sonrasında?
Ben de senin numaranı almak istemiyorum. Ben de sana bir şekilde ulaşayım dedi, Instagram adresinden vesaire dedi. İki hafta sonra dedi, çarşamba günü işte şurada dedi, olur mu dedi. Ya olur dedim, hani haberleşiriz falan filan. O da Instagram üzerinden beni ekledi. Bir tane mesaj attı hani ben buyum diyerekten. Sonrasında da dedim gitmem gerekiyor.
Bu arada dört bin lira nerede peki?
dört bin lira elimdeydi. Ben sonra geri verdim adama.
Vallahi iyi yapmışsın Aslı ya. Geçmiş olsun yani. Hani bu videoyu da çekelim dedik. Sen de bizi kırmadın, katıldın buraya. Sorunsuz bir şekilde o zaman ayrıldınız. Instagram'dan mesaj geldi.
Aynen.
Sonra sen muhtemelen engelledin bu şahısı. Sonrasında yolunuza devam ettiniz yani.
Zaten şahısın yanından ayrıldığım anda sizin mail adresinizi bulup direkt size mail attım. Böyle böyle bir durum var diye.
Evet.
Mesela bir buçuk saat boyunca telefonu ezmeni istedi ya, bunu mesela nasıl çekimini ya, yani nasıl ezmeni isteyebilir? Şimdi ben kafam onu almıyor. Mesela hani onun detayını verdi mi sana? Yani geçip onun üstünde tepinecek miydik? Hani neydi olay orada, onu merak ettim.
Şuraya gideriz dedi. Orada telefonu yere koyacağım. Sen de hani şey vardır ya, eskiden babalarımızın üstüne sırtına çıkıp çiğnerdik sırtlarını. Hani o şekilde telefonu çiğneyeceksin dedi.
Çok enteresan ya. Tamam Aslı, çok teşekkür ederim videomuza katılmayı kabul ettiğin için. Birazdan da mesain başlayacak. Sana iyi çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür bizden esas. Görüşmek üzere. Eğer hani bizim buralara yolun düşerse ofisimize de bekleriz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Tamamdır.
Evet, olayı dinledik arkadaşlar. Buradan tekrar kendisine teşekkür ediyorum videoya çıkmayı kabul ettiği için. Videonun başında da söyledim, birkaç sefer daha söyledim ve tekrar söylüyorum. Asla ve asla Webtekno YouTube kanalı veya İzmo'nun herhangi bir şirketi sizlerden böyle bir talepte bulunmaz. Sadece bu olay değil, benzer olaylarda gördük. Adımızın kullanılarak satışlar yapıldığını gördük. Çakma telefon, fake ürünler satan sitelerde logolarımızı da gördük. Arkadaşlar biz eğer size bir şeyi öneriyorsak bunu kanalımızda yaparız ve sizin gitmek istediğiniz linkler veya sizi davet etmek istediğimiz videolar olursa bunun mutlaka kanalımızda ve Instagram'da duyurusu olur. Bunun haricinde hiçbir koşulda yolda yürürken size pardon bakar mısınız deyip bunu talep etmeyiz diyorum ve videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Bu videomuzun konusunu biliyorsunuz. Videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sizlerden ricamız bu videoyu bolca paylaşmanız ve insanların bu konu hakkında bilgi sahibi olmasını sağlamanız yönünde olacaktır. Benzeri olaylar yaşadıysanız lütfen yorum bölümünden belirtin ki insanlar bu konu hakkında bilgilensinler. Başka bir Webtekno videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ekranda durmakta olan bağlantılara tıklayarak bambaşka Webtekno videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Dikkatli olun, ayık olun.